Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. O ki insanların göğüslerine vesvese verir. Gerek cin, gerekse insanlardan. Unutma, şeytanlar insanın kan damarlarında gezer. Hakikate ancak Allah'a sığınanlar erişir.
Cevap ver bana, kimsin sen? Dokunma bana!
Aşkım.
Erdal kafana taşla vurmadı mı senin?
Volkan, hadi gidelim abi.
Ama geç oldu. Gerçekten isterseniz burada kalabilirsiniz yani.
Bu nasıl bir sistir ya? Göz gözü görmüyor.
Kızı rahat bırak. Onun hiçbir suçu yok.
Ölümden kısası ölümdür.
Çukurdaydı. Geldiğimde çukurdaydı.
Kim? Bak, çukur boş.
Ya nasıl boş, görmüyor musun? Orada.
Bana kaza dediler. Yemin ederim bana kaza dediler. Bir hayvana çarptık dediler. Benim kadından da bıraktıklarından da haberim yoktu. Ben çok korkuyorum senden. Ne olur bırak beni gideyim.
Siz insanoğulları asırlardır uygarlığınızla övünüp durursunuz. Kendinizden başka hiç kimseyi ama hiç kimseyi düşünmezsiniz. Bizler Efendimiz'e hizmeti şeref biliriz.
Zehirli Tohumlar Ölüm Yolu 24 Aralık'ta sinemalarda.